Yani piklerimiz bu şekilde çok da iyi olmadı. İşte sen ormana gideceksin, sen dolaşım alacaksın. Yok troll mü yapıyorsun, ilk pikten şunu alıyorsun diye klasik Mobile Legends'ta yaşanan tartışmalar yaşandı. Şu eşleşme sistemindeki koridor seçme muhabbeti gelse de düzelse artık yani. Her maç kavga daha pik ekranında başlıyor solo girdiğimiz zaman. Ya umarım en yakın zamanda gelecek ve en azından istediğimiz koridora gidebileceğiz. Şimdi Gold'da Harit oynamak istiyorum. Daha yeni Onur Harit videosu atmıştı. Ben de bir video çekmiştim. Şimdi diğer Harit videosunu çekiyorum. Farklı bir build yapmıştım. O hoşuma gitmişti. Güzel dayak yedim Claude'dan şu an yalnız farm almak için. Harbi güzel dövdü beni. Ama ayakkabı almayı unutmuşum ya. Ben diyorum ne eksik? Ne eksik? Yenilenmemi aldı. Farmda öne geçti. Bu build'imde kaotik silah kullanıyorum bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oluyor. Yani aşırı hoşuma gidiyor. Şimdi saflaştır misilleme oynamadığım için çok rahat dövebiliyor Claude şu an beni. Normalde misilleme ile oynuyorum ama yani Khufra ve Guinevere varken bir tık kararsız kaldım. Orayı dövebilirdik aslında da kanka dur farmıma bensiz gitme. Ya oğlum. Gerçekten çok uyuz olduğum şeyler yaşanıyor maçlarda ya. Onu bir alayım. Onu bir alayım kral. Onu bir alayım kral. Bence artık base atmamızın zamanı geldi Rafael. Ya şu farmı da alayım ya. Manam yok. Beni gereksiz zorlatıyor şu an Rafael. Claude da düşmedi bu arada. Martis'in skorunu aldım ama mesafesini iyi koruyor Claude. Güzel oynuyor, beğendim yani. Abi böyle olduğu zaman maçlar hani kazansan da kaybetsen de böyle insana çok şey olmuyor. Hoşuna gidiyor çünkü zevk alıyorsun maçtan. Ama öteki türlü takımına geliyor işte yok ben fit, ben oynamıyorum, ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. Bütün heyecanı, hevesi kaçıyor maçın. Şöyle bir tane vurursam.
Ölmedi. Ölmedi. Aga be. Oraya bayağı verdik yalnız da bana çıkacaklar. Ben gidiyorum. Khufra geliyor. Hızlı kule alayım diye yaptım, ultiyi attım ama. Şimdi cennet tüyü alacağım abi. Cennet tüyünden sonra kaotiğe döneceğim. Khufra büyük ihtimalle hala orada. Benim şu an oynamam sıkıntı. Claude'un bu kadar rahat oynamasının sebebi Khufra'nın orada olması olabilir. Bilmiyorum. Farmımı alıp gitmek istiyorum abi.
その真面目さ、感動しちゃうね。
Yani iyi direndim de. Atla.
僕の敵よ。
Tamam, ben iyi oynadım burayı. Yani yeterince iyi oynadığımı <laughs> düşünüyorum. O kadar kişi atladım. Martisleri biraz yani kötü kelime kullanmak istemiyorum ama biraz avel gibi atladı yani üstüme. Bütün W'sunu kullandı kule altında. Khufra'nın beni atabileceğini zannetti duvara da. Ben de saf basınca Khufra'nın bir eli ayağına dolandı büyük ihtimalle. Cennet düğünden sonra kaotik yapacağım bu arada. Çok fazla işime yarayacak. W'su var şu an, agresif yapmayacağım Claude'a. Çok güzel. İtemi aldım zannettim ya.
まったく目が悪いね。
Şu an aşırı öndeyim ve gerçekten yok edecek bir durumdayım. Eğer düşmezsem, bu şekilde devam edersem maçı winledik diyebilirim ya. Şurayı da alalım. W yanlış yere attı orada. Şimdi atmıyor. Çalıdasın kanka.
Hatalı oynadı yine. Base atacağım ya. Manamaz. Base atacağım deyip de yenilenme basma şeyim var. Tikim var. Sürekli aynı şeyi yapıyorum ya. Base attığım halde yenilenmemi de basıyorum. Sanki o an bir şey olacakmış gibi. Şimdi bakın farmım çok iyi. Normalde benim buraya direkt bir kutsal kristal yapıştırmam lazım. Ama ben kaotik alacağım abi. Aşırı işime yarayacak. Bundan önceki oynadığım Harit maçımda da yine kaotikle oynadım.
僕の敵よ。
Gerçekten item Harit'te fark yaratıyor bence.
僕に感謝しろ。
Ya bana o hissiyatı verdi.
まったく 目が悪いね。
Rakip de good game'ler falan başlamış abi. Şöyle mid'e doğru oynayalım. Oynayın mid'e, oynayın mid'e, oynayın mid'e, oyna, oyna. Oynama, bu ne? Ben neyin hasarını yedim Claude'dan? Ne yaptınız siz? Ya tam bir item çıkmış ama çok fazla vurdu ya. Bu kadar vurmaması lazımdı bu adamın.
感動しちゃうね。
Claude dediğin iki item de çıkar vurur.
クロスライティング。
Güzel. Biraz oto oynadım orada. Sinirlendim Khufra'ya. Kahraman kitle moduyla Claude'u atmam lazımdı da.
永遠に僕の背中を追いかけ。
Ölmeyeceğimden emindim. O yüzden çok da uğraşmadım o an. Ölmeyeceğim belliydi. Tamam, Kavatimi çıktım. Şimdi babaya bir kutu... Oğlum kitap ne alaka? <laughs> Babaya bir veriyorsun kutsal kristali. Kutsal kristalden sonra zaten önümde durmaları çok zor.
邪悪はいずれ封印され るのさ。
Şu an farmım çok iyi. Çok iyi durumdayım. Oynayabiliriz orayı bu arada. Oynarız, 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 oynarız. Oyna Hilda, oyna, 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 oyna. Çok iyi. Base atacağım. Dajın arkasından çıkarsınız bugün inşallah mı? Kanka fight'ı ben başlattım. Agresifi ben yaptım orada. Bu arada da yine de sen bilirsin. Yani.
Garip. Abi lane'imi itip tekrar mid'e döneceğim bu arada.
敵よ。
Khufra ölü ama direkt buraya gelecek bence. Eğer dönerlerse. Burada çok fazla oyalanmam benim için iyi olmaz. Tam burayı ittim. Buradan çıkabiliriz artık.
まったく目が悪いね。
<clears throat> Son itemden hasar da çıkmayacağım. Yansıma çıkacağım bu arada. Çünkü aralarında en çok Claude'un hasarı beni. Sen şöyle bir gel bakayım. Sen çok fazla oynadın, konuştun. Kral bir de good game atıyorsun. Yakıştıramadım. Yakıştıramadım. O sırada gelen YouTube bildirimi. <laughs> Telefonu rahatsız etme modundan çıkarmayı unutmuşum ya.
その真面目
Rahatsız etme modunu almayı unutmuşum. Çıkarmayı unutmuşum, ne alaka. Aldım bu arada burayı da. Tam tapta kulemi verdim. Bizimkiler aşağıdan yardırıyor. Claude base atacak.
僕には追いつけないよ。
Bir tane daha vurabilseydim var ya, o kadar tatlı şeyler yaşanacaktı ki. Ama çok fazla slow veriyor ya. Ayaz alsam da yararıma da almayacağım bu arada. Yansıma çıkacağım. Güzel. Hasarım çok iyi. Daha fazla bir hasara ihtiyacım yok. Yani adalete falan ihtiyacım yok şu an. Yani rakibin itemlere baktığım zaman da çok fazla. Atana falan yok zaten. Yani adalet almama gerek yok.
まったく目が 悪いね。
Yansıma çıkıp Claude'un o hasarını engellemek istiyorum. Çünkü Guinevere üstüme atlayabilir. Saflaştırım var. Khufra da orada büyük ihtimalle.
邪悪はいずれ封印されるのさ。クロスライティング。眠り。
Safımı aldılar. Bir tek Khufra'yı öldürdük. Lord alabiliriz bu arada. Hazır dolaşımları yokken.
永遠に僕の背中を追いかけるがいいよ。
Zorluyor musunuz? Gelirim de safım yok şu an. Şu an Guinevere tutarsa çok büyük sıkıntıya düşeceğim. Az önce kullandım. Şu an çok tehlikeli bir fight benim için.
封印 されるのさ。クロスライティング。眠りにつけ。その真面目さ、感動しちゃうね。
Bu canlı onu kesebilir miyim diye düşünüyorum. 7 saniye var ultime. Kesebilirim bence.
永遠に僕の背中を追いかけ
Khufra gelecek ama geri çıksana.
W dönecek diye böyle böyle ortada kaldım. Ne kafayı yedi. Oradan devam edin bu arada. Tamam, yansımamı da çıktım abi. Bu ildim çok iyi, çok tatlı. Ama çok fazla Guinevere fokusu yersem değiştirebilirim bu arada. Kaotik de gerçekten güzel oluyor ya. Çünkü arada vurduğum temel saldırım da çok işe yarıyor bu arada.
僕には追いつけないよ。
Orada fight var zaten. Martis falan da dönüyor buraya. Hemen bunu alırsam benim için çok tatlı olacak. Takım için de çok tatlı olacak. Takım hala almayı akıl etmedi çünkü. Güzel. Blue alabilir miyim?
外の世界は本当に素晴らしいね。
Teşekkürler canım benim. Lord öncesi bir Blue'yu almam çok işe yarayacak. Yani Roger'ı da maçı taşıdığımız için, carry'lediğimiz için, oyunu da bildiği için saldı Blue'yu.
僕の背中を追いかけるがいいよ。
Ya çünkü Lord'la beraber girdiğimizde çok işime yarayacak da ittik mi midi hemen?
僕の敵よ、僕に感謝しろ。
Kanka botu niye itmediniz? Of. Girdik değil mi direkt oraya? Tam saflaştırım var, sıkıntı yok.
クロスライティング。
Buraya fokuslarsam. Çok güzel atladı Guni'ye. Safı çok erken bastım ya. Olsun, maç bitmiş. Guni de güzel atladı. Ben safı erken bastım. Eğer maç bitmeseydi var ya, en az bir 5 dakika daha uğraşacaktık bu maçı bitirmek için. Güzel. Bu şekilde farklı bir build'le hiç ölmeden bitirebilirdim ama son fight'ta yine dayanamayıp erken sap basıp <laughs> ben de sattım. Güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.